Rüyada suya atlamak ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada suya atlamak. Rüyada suya atlamak sıkıntıları geride bırakıp refaha kavuşmayı işaret eder. Bunun yanında rüyada suya atlamak yeni bir sayfa açmaya ve açılan bu sayfa ile rüya sahibinin yeni başlangıçlar yapmasına yorumlanır. Rüyada suya atlamak ayrıca ferah bir hayata yorumlanır. Su temiz ve berrak ise, kişinin tüm dertlerinden kolayca kurtulacağını ve olmasını istediği her şeyin Allah'ın da yardımı ile kolayca gerçekleşeceğini işaret eder. Suya atlayan kişi iş ve aile hayatında iyi bir hayata sahip olur ve rızkı da yüksek olur. Maddi ve manevi açıdan yorumları olan rüya genellikle iyiye yorulur ancak atlanılan su kirli ise kişinin başını belaya sokacak bir olaya karışacağına da yorumlanır. Dibi görünmeyen bir suya atlamak kişinin evleneceği kimsenin hayırlı olmadığına, yeni kuracağı işte de başarı elde edemeyeceğine tabir olur. Rüyada denize atlamak. Kişinin çok büyük bir riske gireceğine yorumlanır. Dalgalı bir denize atlamak girişilecek işlerin altından kalkılamayacağına ve tüm hayatının dengesinin bozulacağına yorumlanır. Dalgalı denize atlayan kişinin özel hayatında da mutsuzluk ve geçimsizlik baş gösterir. Rüyada denize dalmak ise kişiye uyarı veren bir mesaj niteliğindedir. Çok büyük bir riskle ve hayati tehlikeyle karşı karşıya olunduğunu ve mevcut durumda riskleri almaktan vazgeçmek gerektiğine tabir olunur. Üzerinde dalgıç giysisi varken denize dalan kişinin iş hayatında özlem duyduğu başarıları elde edeceğine yorulur. Rüyada denize atlayan kişi ayrıca kendi çabası sayesinde sıkıntılarını aşar ve ferahlığa ulaşır. Eğer kişinin varsa kötü alışkanlıkları bunlardan kurtulur ve hayatındaki zorlukları kolaylığa çevirir. Rüyada denize atlamak, kişinin hayatında heyecan verici olaylara karışacağına ve hanesine bolluk getiren bir işin içerisine girmesi anlamına gelir. Rüyada yüksek bir yerden suya atlamak. Yüksek bir yerden suya atlayan ve suyun dip kısımlarına kadar inen kimse işinde en üst mevkiye ulaşır ve büyük bir amir veya yönetici konumuna yükselir. Başka birinin yüksekten denize atladığını gören kimsenin yakın çevresinden birilerine öncülük edeceği ve o kişilerin hayatında önemli bir yer edineceğine delalettir. Atlanılan yer ne kadar yüksek ise ve suyun ne kadar altına inilirse kazanç da o oranda artacak demektir. Suya atlamaktan son anda vazgeçen kişi ise çok büyük bir fırsatı kaçırır ve yüklü miktarda mal ve para kaybına uğrar. Evlenme hazırlıkları yapan biri son anda suya girmekten vazgeçiyor ise, bu evliliğinin gerçekleşmeyeceği anlamına gelir.